Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yepyeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Brook Haven'a yepyeni güncelleme gelmişti. Elektrik santrali, Auto Shop ve yeni iki tane ev gelmişti arkadaşlar. Ve elektrik santralinin gelmesiyle birlikte yeni gizemler de geldi. Hani elektrik santralinin açık ya da kapalı olduğunu gösteren küçük düğmeler, yani küçük ışıklar, düğmeler gibi gözüken işaretler var. Yani onları göstereceğim. Yani şunlar daha doğrusu. Yani şöyle geleyim. Arkadaşlar bunlar işaret ışığı. Bunlar yani bir de elektrik santraline gitmemize gerek olmadan buradan bakıyorlar ve açık mı kapalı mı diye ona göre yorum yapıyorlar. Birincisi bu arkadaşlar. Emlakçı da masasının altında daha doğrusu. İkinci hemen şöyle Allah yapar şöyle. Evet, biri de bu orada var arkadaşlar. Polis merkezinde. Ondan sonra hemen şöyle bir şeye gidelim. Hastanenin gizli yerine gidelim. Hadi be, buradan giriliyor aslında çok kolay. Evet. Ve bu zombinin altında bir tane var arkadaşlar. Bunların hepsi göstergeç ışığı arkadaşlar. Ona göre bu videoyu izleyen YouTuber ya da başka biri varsa bunlar işaret ışığı arkadaşlar. Hemen itfaiyede geliyoruz arkadaşlar. İtfaiyenin altında da bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi itfaiyenin altında da var. Ve ondan sonra başka ne var arkadaşlar? Başka sizler için bulacağım. Şu anlık iki tane bulabildim. Ama buldum mu size haber edeceğim arkadaşlar. İki tane ama videoda sizler birlikte araştıracağım. Şimdi hemen şöyle bir sinemaya gelelim. Sinemada da olabilir. Şöyle masaların altı. Bir bakalım, masaların altında hiçbir şey yok. Burada da olmaz büyük bir ihtimalle. Sinemada şunun hikayesini ben biliyorum arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse onun hikayesini anlatacağım ve o işaret ışıkların net olarak ne işe yaradığını sizlere söyleyeceğim arkadaşlar.
Şimdi sizlerle birlikte arıyorum. O göstergeç ışığından daha yok herhalde. Evet, daha yok. Çünkü dondurmacı, kuaför, market. Hatta markete birlikte bakalım. Gelin şurada market var hemen hemen. Aslında bura markettir. Burası manav ama markette satılan şeyler de burada satılıyor. O yüzden market diyenleriniz varsa burası market değil. Hemen bakalım, yok. Bu arada burada cam yok. Bunu diyeyim size, burada cam yok. O da yok herhalde ya. Markette yok çünkü baktım ben. Yok, evet. Markette yok. Ay, manavda yok. Şimdi nereye baksak hemen yani bakılacak bir şey yok ama ben bir tane Google'da Brookhaven gizli yerlerle ilgili araştırma yapıyordum. Ve bir şey duydum arkadaşlar. Ne şeyi arkadaşlar? O işaret düğmelerinin tamamlandığı zaman, yani toplam 10 tane işaret düğmesi olması gerekiyor. Olduğu zaman arkadaşlar bir gizli geçit açılacakmış. O gizli geçitte Brookhaven'ın geçmişine ait bir şey olacakmış arkadaşlar. Brookhaven'a ait bir geçmişi olan hikaye olacakmış ve bir dünyaya ışınlanacakmışız arkadaşlar. Eski Brookhaven adlı bir oyuna ışınlanacakmışız. Ve ışınlandıktan sonra Brookhaven'ın geçmişini öğrenecekmişiz ve öğrendikten sonra da bu Brookhaven'da yani yeni araçlarla o eski araçları, yani bu eski Brookhaven'daki araçları birbiriyle karşılaştırabilecekmişiz arkadaşlar. İnşallah böyle bir şey olur. Yani eğlenceli olur aslında olursa. Neyse, yani böyle bir söylentiye maruz kaldım arkadaşlar. Hemen şöyle polis karakoluna ineyim. Hoppa. <gasps> Allahu Ekber ya. Arkadaşlar o düğme itfaiyeci ve gizli yerde var, hastanenin gizli yerinde. Bunu söyledim size. Ve aşırı rahat bulunuyor. Bu arada Burada ben bir video çekmiştim. Bura neresi arkadaşlar? Key card arkadaşlar. O key kartı nasıl alınacağını bilmiyorsanız şu an i kartına koyuyorum arkadaşlar. Şu an i kartında bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Ben sadece o bulduğum iki düğmeyi sizlere gösterdim. Ama video içerisinde bulamıyorum. Yani o sıkıntı bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada Discord adresimiz mevcut. Discord adresimize girerek, hatta Discord grubumuza girerek, katılarak bizimle hem roleplaylerde hem de video çekerken videolarda çıkma şansınız, hem de bize o işaret düğmelerinin gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yani söyleyip biz görürüz hemen zaten. Evet, helikopter zaten helikopter çağırmak için yarıyor ama benim premiumum olmadığı için çağıramıyorum ben. Ama premium alacağım arkadaşlar. En yakın zamanda premium alacağım ve aldığım zaman da premium videosu çekeceğim arkadaşlar. Artık yani bitti yani, daha nereye bakalım? Daha neresi var? Auto Shop'ta gizli yer var. Evet, gizli yer olarak kriminal var. Evet. O sinemadaki şey, o zombi hani silah tutuyor kriminal yerinde. Hani o işte o sahne kriminal odasında yani. Şöyle, bu gelmeden önce, Auto Shop güncellemesi gelmeden önce burada zombi şöyle bir şey yapıyordu. Ben zombiyim. Evet, böyle bir şey yapıyordu. Bu senaryo dediğim gibi kriminal güncellemesi gelecek anlamına geliyordu arkadaşlar. Ve artık videomuzun sonuna gelelim. Yani daha ne yapabilirim Allah aşkına ya. Neyse, buraya ne yazalım? Evet. Abone ol arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz arkadaşlar ne olur bu videoyu 10 like'a tamamlayalım ve o gizemli düğme ve sinemadaki Hikayeyi anlatmamı istiyorsanız arkadaşlar 10 like istiyorum sizlerden arkadaşlar. Ve yeni 3 gizli yer buldum Brook Haven'da. Hiç kimse bilmiyor. O videoyla aynı anda çekeceğim. Yani hem gizli düğme, yani işaret düğmelerini, hem de hikayeyi, hem de gizli yerleri aynı anda aynı videoda anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Gizli yerler, gizemli düğmeler falan. İki tane buldum arkadaşlar. Biri şu üst katta, biri de burada. Gene göstereyim hemen yanımda. Hop, burada arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi 10 like gelsin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, daha çok uzatmayacağım videoyu. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri tüm şekilde. Bye bye.